Bizim videomuz.
Anasını satayım, her şeyde geç kaldık biz yine.
E, tabii canım, her şeyde geç kaldık. Ben beş sene önce
Şu yoksa da ömrümüzü tüketmeseydik.
beş sene
Oo, bir sürü kişi var. Can gitti.
gidip gidip vuraydın amına koyayım. beş sene önce girseydim YouTube'a şu an zaten. Adam bizde bilgisayar yoktu, şey yoktu oğlum. Yoksa ben atıyordum yani o zaman da video.
Doğru.
Ne kadar para veriyor
Aklının dudağını
YouTube? Her izlemeye.
dudağını uçuklatacak kadar para veriyor. Şu an en çok parayı veren
Ne?
Kanki ben sana bir şey söyleyeyim mi?
YouTube.
Dur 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 dur. Çok güzel yere parmak bastın. Biz dün Onur'la oturduk hesapladık kanki.
Nasıl hesapladınız?
Enes Batur bir basbaya hesapladık. O Enes Batur bir yılda, yani Enes Batur bin dokuz yüz küsür video attığı için e, biz sadece şeyi hesaplayabildik. Son bir yılda attığı videoların izlenme sayısıyla oranlarını falan hesapladık. Ben size söyleyeyim. Enes Batur bir yılda tamı tamına e, üç trilyon para kazanıyor.
Kanki şey de dahil bak. Sadece izlenme değil, beğeni, yorum, onların da ekstrası var.
Ben ben zaten iki küsür çıktı da ben ona üç dedim yuvarlayıp işte.
Çok deli para kazanıyor oğlum o. Arabayı değiştirdi oğlum. Jeep aldı, hamur mamur
üç
Mesut Can
var.
trilyon dediniz.
Tomay var ya. Şu Mesut var ya, Ali biçimli Mesut.
Botlar. He.
On, onları hesapladım. Onlar da yeniler ya daha. Bir sene olmuş onlar da YouTube'a gireli. Onlar da yıllık e, bir yılda girdiklerinden bu yana bir yılda ortalama altı yüz elli bin lira para kazanmışlar. Bir yılda.
<laughs>
Paraya bak ya.
Ya.
Aynen.
Bak avukat, doktor,
Aylık ortalama elli bin lira falan kazanıyorlar kanki aylık.
hakim vesaire kazanamıyor o parayı.
Yani işte altı yüz elli bin lira desen, altı yüz elli bin lira desen ay, aya böl, on iki aya böl. Aylık ne yapıyor?
Hiçbir şey ya.
elli bin lira mı yapıyor?
Ya.
kırk bin lira küsür yapıyor.
kırk beş kırk altı civarı.
Yani düşün aylık kazandıkları para.
Kim kazanıyor aylık elli milyar?
Ne yapıyorlar? Hiçbir şey.
Hiç kimse. Hiçbir şey yaptıkları yok.
Yani
Ya. İşte. Adamlar şurada. Ha, kar buldum.
İbnenin o Enes Batur'un bir çocuğunun birkaç videosu şey böyle nasıl diyeyim bir, mesela bir videosu var doksan yedi milyon izlenmiş kanki.
Paraya bak. Sadece o videodan otuz bin lira para kazanmış. Bir tane videodan otuz bin lira. otuz üç bin lira falan kazanmış.
Lan ne otuzu ne kırkı la.
Sadece o videodan. Tek bir video yani.
Ne otuzu ne kırkı. Sponsorları var bunlara bak. bir milyon abonen olsun. Sırf sana sponsor aylık yüz bin lira veriyor. Bak sponsor. O kırk bin o YouTube'dan kazandığı para. Twitch'i var. Instagram'ı var. Bak sponsorun verdiği para var.
İs- Aynen Instagram.
La çok çılgın paralar dönüyor Zeki ya.
Çok güzel para var. Aklın hayalin durur.
Dudağım uçukladı amına koyayım diyor.
Oğlum sen ne diyorsun ya?
Parayı bu parayı kim veriyor? YouTube mu veriyor?
YouTube veriyor tabii.
Evet YouTube veriyor.
Ve bu ne biliyor musun Zeki?
Hı?
Bu benim hesapladığım var ya.
Dolar bazında ama.
Daha bu benim hesap yok yok daha bu benim hesapladığım şey.
Evet.
Şu ana kadar kazanmış olduğu para. Daha bu videolar izleniyor yani.
Aynen.
Daha bir de öyle bir şey var.
He.
Sürekli kazanıyor bir de.
Sürekli izlenmeye devam ediyor o video.
Evet.
Anladın mı?
O para aynen.
Sürekli izleniyor o videolar. Şu an mesela bir videosu ben hesaplarken ben dün mesela hesapladım. Bir videosu atıyorum yedi milyon izlenme sayısı. Bir hafta sonra gir bak sekiz milyon oldu. Anladın?
Aynen. Enes o parayı ne zaman
Vay be.
Daha o videodan da daha kazanmaya devam ediyor yani.
çekerse kanki. Hesabına birikiyor para. O senin izlenmelerin parası. Sen ne zaman çekersen. Kafana göre. Her ay yatmıyor düzenli olarak para. Öyle bir şey yok yani. Hesabında birikiyor para sürekli. Aa adam burada.
Düşman görüldü.
Zeki Zeki adam burada, öleceksin. Zeki Zeki adam burada.
Düşman görüldü.
Dur gördüm.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir. İçeri gir, koruyorum ben.
Ananı sikeyim zor kaçtım. Picin oğlu bana sık.
Uç lan. Tamam.
Nerede o yavşak?
Bu bizi bizim binada.
Düşman görüldü.
Vay be ne, ne kadar manyak paralar dönüyormuş.
Oğlum o o daha hiçbir şey.
Tabii la.
O daha hiçbir şey. Diyorum ya bak sponsor, yayın, canlı yayınlar, Instagram. Instagram'dan bir o kadar da Instagram'dan kazanıyor. En az bak. Zeki gel. Kanki bize doğru gel.
Dur geliyor.
Ben oradan onların bir arkadaşını öldürdüm. Tolga'ya sıkanı. Bitirdim direkt. Arkadan dolan ha ben koruyorum sen gel. Rahat ol. Beni takip et kanki sen.
Şu yerdeymiş ama.
Beni takip et, vuramazlar. Benim gittiğim yerlerden git. Hiçbir şey olmaz. Şu binada Tolga.
Düşman görüldü.
Gel sarılara girelim Zekir.
Geldim.
Vay ananı sikeyim ya.
Odur.
Tok Zekir koşuyorum ben.
Basılı çaldım.
Geldim.
Aynı, aynı anda vurduk birbirimizi.
Toga nerede? Nerede? Çabuk söyle. Hangi pencere?
Karşı işte çatıda çatıda.
Tamam.
Çatıda kutuların orada kanki.
Zekir koş kaldırsan koş direkt. Ben koruyorum.
Ama ama tabii bomba atar diye geri kaçtım.
Tamam.
Şu an nerede bilmiyorum. Belki de rushlıyor.
Tamam ben gördüm gördüm. Sıkıntı yok.
Kit var mı? Vereyim mi?
Hı, var var kanki var.
Biri en sağ pencere Toga. Bunlar bot Toga.
Daha bir de daha üstüne
Onu fark ettim zaten de.
Bunlar bot. Kafayı uzatmış bakıyordu. Bir saat vuramadım. Dürbün var mı Zekir sende? Kanki.
iki x var.
Yok iki, iki bende de iki var da. İkiden fazlası lazım. Bomba da yok. Olan bombayı attım adama. Bomba olsa. Hah, molotof aldım tamam. Toga bir tanesini bayıyorum. Zaten üç kişiler. Basabiliyoruz tamam mı?
Bakayım.
Çatıda.
Aşağı katta mısınız siz?
Çatıda hala dur. Sizin çatıya ben çatıya ben geçeyim. Siz aşağı inin. Ben bayınca hemen yetişirsiniz.
Biz gidelim aşağı kattan bekleyecek mi?
Evet evet öyle diyorum işte.
Hani lan nerede?
Aşağı.
Şu binada değil mi? Bizim şu her zamanki atladığımız binada.
Düşman görüldü.
Evet. Toga biri sağ köşe.
Düşman görüldü.
Vurdum bir tane çatıdakine. Bu ne la?
Enemies ahead.
Şurada da adam var kanki. Dikkat et.
Nerede nerede? Dağ, dağda mı?
Emre.
Gördüm.
Enemies ahead.
Aynen.
Gördüm gördüm beni gör.
Gördün değil mi?
Yeşildeyim, beni görmüyor.
Sağ açıldı bak.
O alan da geliyor.
Şurada la.
Düşman görüldü.
Ananı satayım. Neyse yakınız alana. Toga ben enerji içiyorum. Solundakine gösterme.
Toga sen geç. Red zone'dayız. Ben koruyorum. Sen koş.
Bir enerji kirli ben.
Kanki bende dürbün yok.
Ben aşağı atladım ya.
Ha arkadan aşağı mı atladın?
He.
İyi ben de atladım.
O da atladı. Şurada.
Enemies ahead.
Aa dur.
Kayanın arkasında.
Dur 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 dur. Red zone var ya. Red zone sıkıntı. Zekir ne yapıyorsun? Zekir Zekir ne yapıyorsun? Zekir.
Dur dur adam, adam arkama. O ne lan? İki, iki tane tava alabiliyormuşum.
E, aa çatıdaki mi gördün?
<clears throat> Aşağı atladı kanki.
Biri hala binada.
Enemies ahead.
Şurada diyorum ya.
Enerji basacağım. Koşma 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 yok. Ya da koş ben koruyorum. Atlamış evet arkadan kaçıyor. Koş kanki sen. Zekir koş sen de. Koş koş koş. Bakıyorum ben. Tamam siz koruyun ben geliyorum şimdi.
Burada da bir ipne var.
Enemies ahead.
Bakın da ben geliyorum. Hiç. O hemen binaya mı girdin?
Bir geçeyim de kanki dur alana bir gireyim.
Oğlum şu.
Alana bir gireyim kanki. Burada da adam var oğlum, ona mı öleyim amına koyayım?
Enemies ahead.
Orada da adam var.
Oğlum. Oğlum alana gir de. Ben nasıl geçeceğim adam oradan bana sıkarsa?
Sen gel gel. Sen bu tarafa gel.
Sen gir alana.
Ben buradan sıkacağım şimdi.
Ben bakıyorum işte.
Rastgele sıkacağım ben gel. Sen gel.
Geldim geldim tamam.
O buraya yönelecek büyük ihtimalle.
Dürbün yok ki. Bir tane dürbün lazım. Böyle olmaz. Buradan çıkamayız bu dürbünlerle ya. Nerede? Sarıda mı adam? Toğa. Küçük iki katlı sarı.
Galiba. Ben şu yani kaybettim kanki. Karşıda soldaydı. İki katlı sarı aynen o, o sarıdaydı. Şu var ya.
Hmm.
Sarı değil şu.
Enemies ahead.
Dürbün lazım.
Şuradaydı.
Dürbün lazım.
Dürbün de yok. iki x vereyim mi?
Ha şurada mı?
Düşman görüldü. Enemies ahead.
Şurada. Bir de. Evet oradaydı kanki.
Üst katta mı? Aha araba geliyor lan.
Nerede?
Düşman görüldü.
Toğa şu önümüzdekini basalım. Gel gel gel. Hiç, hiç sniper yemeden basalım onu. Gel Zeki. Kanki sen de aşağı gel. O tek kişi orada. Aha, aa, aa geldi geldi geldi.
Aa burada burada. Aa şu eve girdi.
O ne ya?
Ben kaldırıyorum Zeki'yi.
O nasıl bir sıkış ya?
<clears throat> Gelmiş mi o karşıdaki piç?
O hile oğlum, tek attı.
Gö- Gördün mü beni aşağı atlar atlamaz öldü.
Zeki önce bandaj. <clears throat>
Düşün artık. O hile kanki Zeki vuran.
Oo.
Ya başlarım böyle oyuna ya.
Dur bir dakika. Kaldırabilir mi? Yoksa ben öldürürüm.
Evet evet, safe'im safe'im safe'im. Çatıda Doğa, çatıda. Zeki bomba atacak, çatıda adam.
Çatıda da ne yap?
Sıksana.
Hı?
Sıksana.
Kanki dur. Dur dur şey.
Binaya girmeniz lazım hemen.
Sargı bezi sarıyor.
Gel kanki bana.
Öldüm ya.
Ha,
Bina- binaya gir Zeki.
Oo canımı gördün mü? Dur bir dakika dur. Bir saniye.
Ölmesi lazım onun.
Bas bas canını bas. Can bas Emre, öleceksin. Düşeceksin Emre.
Basıyorum ben adamlara, öldük zaten.
Dur la dur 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 dur. Yapma onu dur. Kaldırıyor beni Zeki dur.
Kaldır. Bitirdim bir tanesini.
Hemen araba araba bulup.
Geldiler. Bana geldiler.
Koşuyorum sana.
Koşma koşma. Altımdalar.
Ne taraf?
Altımdalar, koşma. Tam altımda. Bandaj sarıyorlar. E ne oldu? Ananızınkini gördünüz mü hepiniz? Güle güle. Adamın öyle feriştahını alırım. Bunlar hileydi ha Tolga.
Valla.
Evet evet evet. Zeki nasıl bayılttı görmen lazım.
Hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim.
Araba var mı araba?
Ha?
Araba. Araba yok. Araba nasıl gideceğiz?
Onların arabası var. Onların arabası var.
Nerede? Go go go. Bir tane kitim var ya.
Dur oğlum bir kit mit daha.
Düşman görüldü.
Frikiler merdivenden iniyor.
Hı?
Ha?
Güle güle.
Oğlum o. Gel gel Toa. Gelin la gelin la gelin gelin. Gel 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 gel. Ha, soldan sıkıyorlar. Şunun üstüne çıkak. Oğlum o adam baygın halde gökdelenden aşağı düştü. Ölmedi.
Baygın halde düşünce bir şey olmuyor ki.
Oluyor lan. Geberiyorsun anasını satayım. Nasıl olmuyor?
Bir şey olmuyor kanki. Ben de biraz önce atladım ya.
Hiç, hiçbir şey olmuyor kanki. Geçen oyun ben de atladım amına koyayım en tepeden, hiçbir sik olmadı.
Allah Allah. Oluyor kanki ya, yanlışınız var.
Evet.
Ben biliyorum öyle öldüğümü.
Neyi yanlışımız var oğlum?
Kaç kere.
Düzeltmişler demek ki. Olmadı bize hiçbir şey.
Şey şey vardı, hatırlıyor musunuz mu? Piramit vardı. Şu
Düşman görüldü.
Hı hı.
orada da misal baygı yukarı t- havalanıyordu ya.
La şunlara sıksanıza.
Nerede?
Ha işaretliyor mu?
Düşman görüldü.
Ya amık. Adam açıkta geziyor amına koyayım. Ah adam burada. Go go go. Go.
Düşman görüldü.
Bir sürü kill gitti orada ya. Kanki gelsenize. Bana doğru. Çabuk. Adamlar keklik gibi hepsi açıkta. Şurada. Bas bas bas.
Düşman görüldü.
Yukarıdan mı sıkıyor?
E sen istedin al. Hadi. Piçin balına bak. Siktir git hileci piç seni. Kaldır.
Hiç yok ya.
Var var bende var. Tamam tertemiz.
Al. Al yeter mi? Bir tane daha atabilirim.
Aynen.
Yoksa.
Öyle gider.
Adamları lootlayamıyorum. Bakıyorlar çünkü buraya. Göremedim.
Zeki altıyı ben aldım. Haberin olsun.
Ne sıkıntı yok.
dört attım sana.
Tamam.
Bak alan gelince alan gelince lootlarız adamları. Gazda kalıyor ya. Ben şunun tepesine çıktım. O bu ne oğlum? Çıkmıyor lan merdivenleri.
Zeko gel gel.
Bu ne oğlum amına koyayım, merdivenleri çıkmıyor bu. Heh. Mavi boş herhalde. Kanki siz lootlayın. Ben bakıyorum. Ha adam şeyde. Aa burada burada burada. Mavideler.
Düşman görüldü.
Benim mavi var ya tohum. Ananı sikeyim. Onun
Düşman görüldü.
Gidelim kanki.
içindeler. Üf, çok fazla elektrik çarptı beni ya. Şeyden. Klavyeden. Ananı satayım bu ne ya? Shift'e basamıyorum. Ana aşağı. Fuck. Ha adam altımda. Altımda altımda bir kişi.
Dur bir dakika biz o tarafa doğru geliyor.
Ananı satayım ya. Biliyorum.
Bir kişi mi? Gelek. Gelek mi?
Bir kişi bir kişi.
Tamam.
Geliyorum size doğru.
Zeko sana mı sıkıyorlar?
Hı?
Geliyorum, beni bekleyin. üç, biz yedi kişi var. Şuradalar la.
Enemies ahead.
Burada adam.
Bu ne lan?
Burada burada dibimde dibimde.
Geldim geldim geldim. Nerede, çabuk söyle bir daha.
Bak koşuyor.
Enemies ahead.
Tamam. Go go go. Yaklaş yaklaş yaklaş. Dur. Mavide. Bu drop'u almış. Şurada bir enerji içiyorum. Lazerim yok ya.
<laughs>
Zeki enerji bas.
Ayaklara bak hani leylek gibi gidiyor. <laughs>
Enerji bas kanki. Aa bizi sıkıyor, bize sıktı.
O alanda kaldı. O, be- o bana nereden işliyor?
Ha, nereden sıkıyor la o?
Nasıl ya? İki tane vurdum.
Düşman görüldü.
Gelin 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 gelin. Koş koş koş. Adamı vurdum, koş. Bana koş. Bana koş. Adam sol en üst kat.
Düşman görüldü.
Bana gelin. Adam kit basıyor. İki tane vurdum M yirmi dörtte. Go go go. Soldan devam et. Şurada adam.
Düşman görüldü.
Gel Zeki, Zeki gel.
Çabuk çabuk çabuk.
Geldim.
Düşman görüldü.
Öldüler. Şurada bir yerdeler.
Düşman görüldü.
Toga.
Tamam.
Alana. Üç kişi kaldı. üçe üç. Bu sis kim attı lan?
Ben attım ben.
Tokatta.
Yat yere, yat yere. Yat yere.
Bak on, onlar da oraya attılar.
Enemies ahead!
Tamam, yat yere, alandayız. Zeki çeki, yatsana yere Zeki.
Ben niye yatamıyorum?
Sana takıldım, öleceğim. Bir win alalım Tolga. Adamlara sis attım. Şu sis kalkınca görmek için.
Ya adam gördü orada. Ay tam şuradalar.
Marked a location. Watch out!
Şu kolunun arkasında.
Nasıl ya? Diğer adam burada.
Düşman görüldü.
Bitti. Oradaki öldü.
Adama sis attım. Adam burada köşede.
Düşman görüldü.
Aa ara, şeye çıkıyor işte.
Adama bomba yağmuruna tuttum.
Güle güle.
<laughs>
Güzel. Zeki de sürünüyor.
Kalan üç leş üç. <laughs>
<laughs> Güzel maç oldu.
Açan düşmanda ne beceri olur ne de onur. İsmail Doğan.
<laughs> Aynen.
<laughs>